Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Atalarım için. Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
İlk kan.
Stall them. I'll steal turrets.
Burası benim mıntıkam. Atalarım için. Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum. Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için. Atalarım için. Burası benim mıntıkam.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum. Beni hafife alma. Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir? Burası benim mıntıkam. Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Atalarım için.
Toplan!
Burası benim mıntıkam. Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir? Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için. Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum. Burası benim mıntıkam.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Beni hafife alma.
Bir düşmanı kat...
Beware of ambush!
Burası benim mıntıkam. Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Atalarım için.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Toplan!
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için. Beni hafife alma.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Düşman katledildi.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Kuleniz saldırı altında.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için. Söyle bakalım.
Katledildi.
Burası benim mıntıkam.
Düşman katledildi.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Atalarım.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Burası benim mıntıkam. Beni hafife alma.
Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Geri çekil.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için. Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Takım arkadaşın katledildi.
Saldır! Burası benim mıntıkam.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlet. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Toplan. Bir kuleyi yıktın.
Atalarım için.
Düşman katledildi. Toplan! Düşman katledildi.
Thank you.
Toplan! Takımın lordu katletti.
Burası benim mıntıkam.
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil! Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan! Toplan!
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor.
Toplan! Toplan!
Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Saldır!
Sabrımı zorla.
Saldır!
Nazik olmaya çalışıyorum.
Buraya kadar!
Atalarım için. Söyle bakalım, vahşi yaşam estetiği nedir?
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil! Toplan! Geri çekil!
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor. Beni hafife alma. Atalarım için. Bu eller hamur açmak için değil, savaşmak için.
Enemy missing.
Korkaklığını görünce hepten tepem atıyor. Burası benim mıntıkam.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Atalarım.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Takımın lordu katletti.
Beni hafife alma.
Saldır! Durdurulamıyor. İki de iki.
Sabrımı zorlama. Nazik olmaya çalışıyorum.
Geri çekil. Üçte üç. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.